Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Bugün vallahi böyle bir harıs bulduk. Geçen yılın harap tarlaları demiştik ya. Artık sürüyorlar da az az kaldı. Onu böyle otlatıyor. Son tarlalar. Koyakta bir tarla kalmıştı. Bilmiyorum, belki yakın yörelerden takip eden izleyicilerimiz varsa Seral Koca'nın tarlası. Rahmatlık ee, babası vardı. O ekip biçerdi ama. <clears throat> Koyunlar akşam son rötuşları yapıyorlar. Ha, ne oldu oldu, bir daha bir şeyler bulup yiyelim diye. İki kuzusu hayvana tebeleş oldu. Fırsat vermiyorlar ki bir otunu koparsın yesin. Bak sen bak. Emzirmese de annesine atlıyor. Hem kız, ikisi de kız. Bücürük. İkisi de dişi. Bak sen bak sen. Vay annesinin güzel kızı. Dur kız. Keyifliler ya. Bu ara kilo alıyorlar, canlanıyorlar, oynuyorlar. Bugün çok sıcaktı gündüz. Şansımıza bugün akşam biraz serinlik olunca göğe püskürüyorlar. <laughs> Ama koyun emzirmek pek istemiyor. Bakın koyun ne kadar zayıf. Kuzular işte böyle kütür kütür dövüyor. Bazıları çok kilolu da bu koyun biraz zayıf düştü. Hap da attık ama. Hap şey için atıyoruz arkadaşlar. Bu iç parazit ilacı var. Bu oksandı. Oksan atıyoruz yani. Oksan olsun. Klozak olsun. Şey, klozak mıydı ilacın? Klozak da herhalde ya. Oksan. Oksan daha çok kullanıyoruz da. Bu sefer şey ağız, ağız spreyi çıkmış. Onu aldık bu yıl. Her zaman onları kullanırdık. Bakın alabildiğine açıldı. Videolarımız kısa oluyor herhalde. Ee, arkadaşlar, izleyen takipçilerimiz yorumlara kızıyorlar ama e, anca bu kadar oluyor. Fırsat bulamıyoruz ki. Rüzgar oluyordu önce. Rüzgardan fırsat bulamıyorduk. Bugün de aşırı bir sıcaktı. Koyunlar tor toptu gündüz. O yüzden çekemedik. Bizi hele şimdilik böyle idare edin. Ee, bu hani buğdaygil oluyor bu yedikleri. Ne kadar olsun baklagiller kadar, her ne kadar hayvanlara aşırı bir kilo canlı ağırlık artışı vermese de yüksek bir enerji içeriğine sahip. Yani ağıllara gece girin, böyle o kadar pencerelerini de açıyoruz ama hayvanlar böyle bu azot gazı birikiyor herhalde, bu metan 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 olsun, azot olsun. Bir de hani göğü yediği için, yeşil yediği için şey de yüksek, enerjisi sıcak, metabolizma da hızlı çalışıyor. Ağıllar bir bu, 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 bulanık oluyor. Mayıs ayında çıkar genelde bu pis hava. Nasıl böyle bir boran ediyor?
Sabah erkenden kalkıyoruz. Erken, en erken annemler kalkıyor işte. Biz altıda kalkıyoruz. Annemgil beş buçuk gibi falan, beşte, beş buçukta falan uyanıyorlar. Onlar da hemen ka-, erken kalkan ağların kapısını açıyor, koyunları dışarı alıyor. Şu Ramazan ayı bir geçse koyunları şeye salacağız. Artık gece de dağda yatacağız ama e, gece de şimdi daha yani ne bileyim yeni kırptık. Birkaç gün eksi sıfır, sıfırın altında gösteriyor. O günler bir geçmesini bekliyoruz ki en azından biraz tüylenir. Bildiğiniz gibi geçen gün koyunları kırpmıştık. Tokluları. Bir de benim sınavlarım var. Ee, bu artık hani bu hastalık salgın dönemi nedeniyle okullar uzatıldığı için şey sınavlar e, es, e, internetten oluyor. Bir haftada ona çalışacağım. Daha hiç çalışamadım. Kardeşimin sınavları, ödevleri var. Mecbur onu, o hiç evde kalıyor. Fırsat buldukça da tarla var. Tarlayı sürüyor. Ben dağda kaldım. İnşallah geçer not alırım da. Vallahi işin içindeyiz aslında. Mesleğimle ilgili bir bölüm okuyorum. Zootekni, Ziraat Fakültesi Zootekni bölümü son sınıf öğrencisiyim ama derslerim de çok iyiydi. Hastalanmadan önce üç elli altı idi ortalamam. üç elli dokuzdu pardon, yanlış olmasın. Rahatsızlandıktan sonra e, kaça düşmüştü? Bir dönem hiç ders geçemedim. iki seksene düştü. Sonra şu an tekrar üç otuz altı. İyiydi yani. Derslerim de gayet iyiydi. Bölüm derslerinde çok hevesliydim ama fırsat olmadı. Yine de fırsat olursa Mehmet hocamın dersine gidip dinlemek istiyorum. Mehmet hocam olsun. Ee, bölüm dersleri. Çünkü koyunculukla ilgili dersim kalmıştı. Bir de hayvan besleme, ruminant besleme, büyükbaş ve küçükbaş besleme. Ee, İbrahim hocam, İsmail hocam ve Önder Can Polat hocam. Bunlar yani İsmail, Profesör Doktor İsmail, İsmail, İsmail hocam ve aynı zamanda İbrahim Ak hocam, o da profesör hocamız ve Önder Can Polat hocam, o da doçent doktor. Onların dersi, ortak verdikleri bir dersti ruminant besleme. Bir tek beslemeden işte eksik kaldım ama kitabını aldım, yine de okuyacağım. Tabii bir şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yani koyunlarımızın canı nispeten yani gerçekten e, vücut kondisyonu gayet güzel. Bakın koyunun biri karşımızda gidiyor. Yani iyi becermişiz. Tamam dersi alamadım ama hakkından geliyoruz yani.
Yani şu koyun mesela kışın, bu koyun ne zaman sütten kesildi? Bir ay oluyor, bir buçuk ay oluyor. Yani kuzusu büyüktü. Hatta kuzusunu da size, ikiz kuzu, kuzuları var bunların. İkisi de adamdan ürkek, alıştıramadım bir türlü. Biri alıştı ama birisi halen gelmiyor. Bakın şu, şu koyunu diyorum. Ni-, koyunlarımıza iyi bakım, bakım besleme uyguluyoruz. Tabi bunlar daha yeni yeni meraya çıktı. Yani şu koyunlar zayıf ama Allah'ın izniyle onları da etlendireceğiz. Ama işte dersini de alsaydık neyin ne şekilde ne zaman nasıl yaradığı konusunda. Kısmet bakalım. Hayırlısı. Hastalık olmasaydı, şu salgın dönemi olmasaydı zaten iş derslerimize gidiyorduk. <clears throat> Bakın esasında Kangal Akkaraman koyununda hani ne gibi özelliklere dayandığımızı bir videoda size anlatacaktım. Onu aksattık. Arkadaşlar yorumlara yazıyor ama şu koyunda ne görüyorsanız o olacak. Ağzının karası, gerdanı, boynunda çan da olacak tabii. Ayakları, arka bileklerinin sinirlerindeki o temizlik, düzgünlük, birbirine dolaşık olmaması, kuyruk yapısının düzeni. Bakın S tipi dediğimiz kuyruk. Bunları bir videoda size daha böyle güzel bir şekilde koyunu tutarak anlatacağım da Tugay yanımda değil. Hani ne gerekiyor, nasıl bir koyun? Şimdi e, video yorumun birinde e, şey yazmıştı. Hani bunu et için mi, süt için mi bakıyorsunuz? Bunun düşünceme göre hiçbir şekilde de pek bir ekonomik çok büyük bir kazancı olan bir koyun değil diye bir yorum yapmıştı bir takipçimiz. Şimdi izleyicimiz yani öyle bir yorum yazmıştı. Efendim şimdi ikizlik oranına gelince tabii ki de süt verimi öyle çok da yüksek bir verim verime sahip değil. Kuzusunu doyuruyor. Sütten kesince de bir ay kadar sağlıyor. Ya sütü süt süt için zaten yapmıyoruz. Ama kuzu verimi yani yüzde otuz iyi bakım besleme şartı koşullarında yüzde otuzun üzerinde ikizlik alabiliyorsunuz. Yani bir de karkas hani şu şekilde vücut kondisyonu, vücut yapısı iri bir hayvan bunlar. Biliyorsunuz Avrupa'nın iki tane en büyük koyun ırkı var. Yükseklik olan iri yapılı koyun ırkı. Birisi Kangal Akkaramanı. E bunu et yönünden tamamen et al, et olacak şekilde doldurduğunuz zaman, iyi bir besi yaptığınız zaman daha ne istiyorsunuz? Bakın mera şartlarında bu koyun böyle olmuş. Hayır, bunu yoruma yazarken yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu mera şartlarında bu toklu böyle olduysa daha bir yaşında, yani bir o on dört aylık tabii, bir yaşını iki ay geçti. Yani bu toklu böyle olduysa bunu beside düşünsene. Bakın diğeri de öyle.
E bu koyun kuzu emziriyor. Yani bu kadar olacak. Bak kuzusu dövüyor. Annesini emmiyor. E kuzusu da kendi kadar. İkiz kuzu. Teki de o kadar. Yani koyunlarımız Kangal Akkaraman koyunu gerçekten çok verimli et yönünden, süt yönünden. Süt diyemem de et yönünden, kuzu verimi yönünden, yani çoğaltmak yönünden gerçekten de elverişsiz mera şartlarına uyumlu bir hayvan. Yani elinizde geliyorsa gerçekten Kangal Akkaraman'ı yapın. Bak İvesi koyunu var. E, Urfa tarafında. Ceylanpınar e, da büyük bir yetiştiriciliği var hatta. Sarı kafalı böyle kahverengi boyunlu, gerdanı kahverengi tipte koyunlar olur. Onların süt verimi yani o kadar çok yüksektir. Hani bayağı bir iyi süt verimi vardır ama yapağı verimi olsun, kuzu verimi olsun, kuzuların sütten kesim canlı ağırlıkları olsun. Yani Kangal Akkaraman koyununu tutar mı efendim? Yani tamam süt verimi düşük ama sütün yağ oranı yüksek. Kuzuların et tutuşu iyi. E bunlar daha iki buçuk, üç, yani üç aylık kuzular. Belki şu kuzu daha bir buçuk aylık, üç aylık bile değil. Bakayım numarası neymiş? Evet, altmış üç. altmış üç kuzulayalı daha iki ay olmadı. İkiz, em, ikiz emziriyor. Annesi de biraz ihtiyar koyun. Bakın şu kuzu ikiz. Daha ne olsun? Bir de üç ay, üç aylıkken sütten kesim canlı ağırlıklarını alıyoruz kuzuların. O dönemde hani günlük canlı ağırlık artışı dört kilonun üzerinde olanlar oluyor. Şey dört yüz gramın üzerinde olanlar oluyor. Yanlış olmasın, pardon. Mera şartlarında. Bakın bu mera yani her yer böyle değil. Burası Harız. Yarın sürülecek bu tarlalar. Bu alıştırmak için kuzularımız ezilmesin diye bunu böyle hani bu meraları kullanıyoruz ama Hazirana demeden yani bayram gelmeden bu tarlalar bitecek. Bakın karşıda da hiç tarla yok. Size gösterirdim. Sürdüler yani. Tarlalar sürülüyor diyecektim de hiç tarla kalmamış. Kuzu verimi yönünden şu koyunlarımızın içinde dolanarak anlatalım. Kuzu verimi yönünden gerçekten yani en elverişsiz mera şartlarına dayanabilecek bir hayvan. Suyuna dikkat edeceksiniz tabii ki de kuzularınızın. Bir de ezmeden otlatacaksınız. Şükrü'nün koyunu, kalk bakayım Şükrü'nün kuzusu. Bak bu yani kırk beş elli günlük bir kuzu. İkiz. Teki bu biraz rahatsızladı, küçük kaldı. Teki daha güzel. Şu kuzu. Ha, yani mera şartlarına dayanan bir koyun tipinden bahsediyoruz. Tabii ki de bak Bursa'da ben okudum. Bursa'nın köylerine de gittik. Yani Bursa şartları öyle çok da mera, merası olan bir köyler yok. E, mera, mera, mera ıslahı diye bir dersimiz vardı. Mera, e, çayır mera yönetimi diye bir dersimiz vardı. Hocamız bize anlatırdı. Hani orada mera, Bursa konusu, Bursa'da mera ıslahında göre, görev yapmış hocamız. Emine Canan Budaklı hocamız vardı.
Şu an doçent doktor herhalde, iyice bilmiyorum, yanlış olmasın. Hani ders veriyordu bize. Gidip köylerde araştırıyordu arkadaşlar. Ben kendi köyümü, bu köyü anlatmıştım. Hayır yani orada sekiz dönüm, altı dönüm mera var. altı dönüm mera nedir ki Allah aşkına? Şu içinde bulunduğumuz tarla kaç? seksen dönüm. kırk dönümü yukarı, kırk dönümü aşağı. Yok. elli dönüm pardon. yirmi beş yirmi beş miydi? Yani altı dönüm, on dönüm, sekiz dönüm, beş dönüm nedir? Tabii ki de meranız iyi olacak ki koyun mera geniş olacak en azından. Bir de böyle ağır yayılırsa koyununuz, ağır otlarsa değme keyfine. Bakın hani şu, bak geçen senenin kuzusu Kangal Akkaraman koyununu kimse karalayamaz. Bakın yani ki ben bu işle uğraştığım için demiyorum. Gözünüzün önünde. Ha, yani sakızla, şey sakız koyunuyla, merinosla, kıvırcıkla gerçekten karşılaştığım bir kere ufak cüsseli hayvan bu. Merinos olsun, kıvırcık olsun. Ufak cüsseli olduğu için biraz etlenince tıknaz yapısı birdenbire doluyor ve tüy yapısı da kıvırcık, kaliteli yapısı olduğu için kuvvetli bir yapıya sahip oluyor. Güzel görünüyor. O da o yörelere has, hani Ege kısmına, yani batı kesime has koyun ırkı. Ama bu koyunlar onun canlı ağırlığıyla bu koyun yarış, yani o koyunlar bu koyunlarla yarışamaz. Canlı ağırlık olarak. Bakın koyunlarımızın, bak size bir koyun şu, bakın şu koyun. Heh. Şu, ay, hatta dur şöyle çekeyim, ışık arkamıza gelsin, güzel görünsün. Bakın bu bir koyun. Bu koyun <laughs> Merinos'un koçlarıyla yarışır canlı ağırlık olarak. Bakın görüyorsunuz. Vücut kondisyon skoru yani bak ya, ya anlatmaya gerek yok. Kuyruğunu çekemiyor hayvan. Yani kuyruk bir marifet değil diyorsunuz yorumda da. Bakın kuyruk yağı da sırtında yağ, ol, yağ olmuyor biliyorsunuz. Hayvan mesela e, doğal yaşamında hayvanlar yağ depolarlar. Hayır yani yağsız bir hayvan olmaz. Ne yapacak bu hayvan? Kışın e, şu an bu bolluk döneminde yağını depolayacak. Merinoslar sırtına depolayacak. Akkaraman koyunu da kuyruğuna depolayacak. Ve e, kışın elverişsiz hava şartları döneminde, karnını doyuramadığı dönemlerde de o yağı kullanacak. Bakın kışın çektiğim bir videoda koyunlar nasıl kuyrukluydu. Ama bir iki ay sonra yeme girdikleri zaman çektik, çektiğim videolarda artık koyunlar kuyruklarındaki yağı, sırtındaki yağları kullanmıştı. Çünkü karnında da kuzusu büyüyor.
Yani kuzuyu da artık geliştiriyor ve onu enerji olarak vücudunda depoladığı için enerji ihtiyacını ondan harcıyor. Gelişme döneminde. E şimdi sakız koyunu yağsız, yağlı kuyruk dedi mi geri çekiliyor. Bak böyle gerçekten bunu araştırmanız lazım. Böyle gel, kurban satardık İstanbul'da. Ee, karalamak için söylemiyorum. Kurban satardık. Adam geliyor mesela, aa kuyruklu ben almam. Kuyru, e, kuyruğunu yemezsen kesersin, bir, yiyen bir komşuna verebilirsin. Kuyruğunu yemiyorsan. Sırtında yağ olmaz ki. İncecik bir yağ tabakası olur. O da yani deriyi yüzeceksin. Bakın kurban satardık, karşılıklı yüzülürdü bizim koyunlarla. E, merinos koyunları veya işte kıvırcık koyunu, daha doğrusu kuyruksuz koyunlar. Bizimkinin sırtı kıpkırmızı et çıkarken o koyunlar bembeyaz yağ çıkardı. E, o haliyle koku olur o koyunlarda. Etinde. Yağ çünkü birikmiş. Hani alışkın olmayan insan e, koyun eti yemez. Koyun eti kokar. Vallahi komşular, misafirlerimiz gelir yazın. Biz keseriz koyun olsun, kuzu olsun neyse. İstanbul'dan gelir misafirlerimiz. Güzel de pişirirler. Yani bunu şey için demiyorum. E, kokma yedikleri zaman ha, bil, ben koyun etini yemem der mesela yerken. Ama koy, yediği koyun etidir veya kuzu etidir. Yağlıdır. Kuyruk yağı katmışlardır hatta saç kavurmasının içine kuyruk yağı katarlar. O lezzeti versin diye. Ya bu ön yargılardan uzak olun, tadına bakın. E, tabii ki de e, kasapta, yani kasap konusuna gelince yani kasaplar kırk türlü şey karışıyor olabilir, bilemem onu, onu bilemem ama bu, bu koku işine gerçekten dediğim gibi hani hayvanın sırtında yağ, hele de birazcık kemik ele değerse aşırı bir dolgun, hani demin gösterdiğim koyun aşırı bir dolgundu. İster istemez sırtında ufacık bir yağ olur ama şöylesi zayıflarda, ecik kemik görünenlerde. Ha bakın şu mesela, şunda kuyruk var ama hafif sırtında hafif bir kemik görünüyor. Onda e, bununki yani iki buçuk, iki civarı kondisyon skoru, vücut kondisyon skoru. Onda hiç yağ olmaz. Kuyruğunda biriktirmiştir. Kırmızı ettir sırtı. He mi? Sen kızıyorsun mu abilere? Niye kızıyorsun? <laughs> Şükrü'nün kuzusu. <laughs> Şükrü'nün kuzusu. İkiz doğunca Şükrü şeye yazmıştı. Bakın şu kalkan koyunumuz. Bilmiyorum ışık vurduysa belki görememişsinizdir. Kışın ikiz kuzladı. Onu da şey, bakın altmış üç demin kuzusu yanımızdaydı. İlk videonun başında kuzusu yanımızdaydı. Kız zilli gel hele. altmış üç.
Şu koyunun kuzularını görseniz inanın ikiz diye inanmazsınız. Tabii ki de içinde ufak tefek var ama e ama birisi üç aylıkken birisi bir buçuk aylık. E o kadar da fark olacak. İçerideydi, daha yeni yeni meraya çıktı. Kuzularımızı merada. Gerçekten hani bakın sabah diyorum ya yedide yedi çeyrek geçe muhakkak çıkmış oluyoruz meraya. Akşam on bir buçukta daha hala gelmemiş. Daha yeni yeni kapı, eve yaklaşmış oluyoruz. Eve girmemiz çıkmamız yaklaşık on iki oluyor. Yatağa girip yatmamız apar topar bir şeyler yiyip hemen yatıyoruz. Yoruluyoruz çünkü. Ama koyunlarımızı da görüyorsunuz. Yani gerçekten komşularımıza sattık damızlık. Başka köylere sattık. İçine girin koyunların içerisinde hep belliler. Kaliteli. Seç. Ya övmek için söylemiyorum ama ama iyi malı da öveceksin şimdi. Hani bu bir marifet değil. Iskartayı devamlı seçtik. Hani kuyruğu uzun olanı veya ne bileyim çirkin olanı, karasının noksan olanı. Bu tip koyunları genelde kurbana, kurbanda kasaplık neyse işte o şekilde değerlendirdik. Koçlarımızın yapısı da, koçlarımız zayıf. Çünkü koçlara, koyunlara verdiğimiz şeyi vermedik. Koyunlar kadar, hani toklular kadar daha doğrusu öyle bir ağır bir bakım uygulamadık. Dur, nasıl olsa hani kuzu yok karnında, idare eder. Yaza çıksın şeyiyle. Sakız mı çiğniyorsun sen? <laughs> He mi? Bu koyunumuz daha kuzlamadı. Karnında kuzusu. Merak ediyoruz nasıl getirecek. İnşallah güzel bir erkek kuzu getirecek de koç olacak. Annesi gibi kuyruğunu sallayıp sallayıp gezecek. Deli kız. Deli kızımız Nazlı. Bakın güzlüğümüzün biri de bu. Güzlük dediğim birinci ayda doğmuştu. Bakın şu çubukla işaret veriyorum. Bunlar kuzu diyorum da toklu oldular artık tabii. Kırpmadık ama üşürler diye. Geçen yıl koyduğumuz koçlukların biri bu. Kolo. Kolo. Kolo yanlış anlıyor. Kolo deyince hepsi geliyor. Koçlarımızın içerisinde satlıklar var ama ya bir de yorumlara yazıyorsunuz fiyatı falan, hani ne istiyorsunuz diye. E, ama mal öyle canlı hayvan açıkta öyle satılmaz ki. Hani ne bileyim geleceksin göreceksin, eksiği noksanı var mı, içine sinecek. Şimdi ben bir fiyat desem diyecek hani hani belki zor fazlasına, belki azına gidecek, belki küçümseyecek ama en azından içine gireceksin. Bakacaksın ha değer mi değmez mi gibisinden. E, zaten o iş hallolur. Hele onun neyse de satmalın olsun yeter ki satılır. Bakın koçluğumuzun biri de Klo, eci kafanı kaldır da gerdanını görsün abiler. He mi herif? Koçumuz dur könez. Könez geç.
Akkaraman koyunu Anadolu yöresinde, İç Anadolu'da olmayacak bir yer yoktur. Engebeli dağ koşulları. İşte görüyorsunuz dağları, dere, tepe. Bakın. Şimdi karanlık çöküyor yavaş yavaş. Belki belli olmaz ama böyle dere tepe işte. Köyümüz orada. Art Tabi bura bizim kısım değil. Bura aşağı mahalle. Kaç tane dere çıkacağız o köye gitmek için. Bizim evimiz şu tarafta. Şu daha doğru bakın. Köy burada. Bizimki şu dağın arkasında. Bak bir de kangal koyununda, kangal koyunun e, özellikle de erkek kısı, erkek hayvanlarında, damızlıklarda yüzde yani düşük bir ihtimalle çekirdek bir boynuz olur. Küçük boynuz. Gene çok aşırı büyümez ama bazılarında büyüyor. Bu genelde erkek hayvanlarda daha çok oluyor. Çünkü bildiğiniz gibi hayvanlarda, e, koyunlarda özellikle e, boynuzluluk geni dişilerde resesiftir. Yani e, dişilerin boynuzlu olabilmesi için e, ikisinin de, iki genin de, yani birini anneden birini de babadan muhakkak ikisini de alması gerekir o boynuzlu olabilmesi için. Ama erkeklerde öyle değildir. Erkeklerde e, homozigot baskı, yani baskındır. Baskın gendir. E, o da bir tek bir gen annesinden veya babasından alması yeter boynuzlu olabilmesi için. İşte genelde koçlarımızda boynuz var ama dişilerde boynuz yok. Yani bundan ötürüdür. Çünkü dişilerde e, muhakkak homozigot resesif olması gerekir e, boynuzlu olabilmesi için. Bakın dişilerde yok, erkeklerin bazısında var. yüzde on oranında yani. Bakın kuzumuzun birinde dur. Müjdenin torununda. Müjdenin torunu dur şu. Bu bu. Bak ufak bir boynuz var. Müjdenin torunu, terbiyesizlik yapma dur. <laughs> Ufak bir boynuz var. Hani ister istemez oluyor erkek hayvanlarda. Ananı da kestik kız. Dertlendin ama kara kız. Anasının geçen sene ağzı yara olmuştu. Kestik. Kısmet olursa videomuzu akşam yüklemek istiyoruz ama deredeyiz. İnternet çekmiyor burada. Psst, kulu. Bakın ha, çekirdek boynuzdan kastım buydu. Tabii bununki biraz büyümüş ama. Bunun döllerinde dur. Dişi kızlarında yani şöyle olması gerekir ki ihtimalin artsın. Ha, bu koçun dişi kızlarıyla tekrar çiftleştirilmesinde belki hani biri anneden, hani bu babasından tek bir geni almıştı. Bir de kendinden gidecek ki hani e, dişi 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 şişekleri, dişi dişi kuzuları boynuzlu olsun. Ama erkek kuzuları büyük bir ihtimal boynuzlu olacak. Hatta öyle bir boynuzlu, hafif küçücük çekirdek boynuzlu bir şişeğimiz vardı. Dişi şişek. Onu tekrar boynuzlu bir koçla çiftleştirdik. Dedik e, dişi, dişi kuzuları boynuzlu olacak mı diye. O da dişi kuzlamadı, erkek kuzladı hayvan. Niyeyse dişi de öyle bir hevesim oluyor boynuza. Kısmet olursa bir tane boynuzlu koyunum olsun istiyorum. Güzel görünüyor çünkü ağzının karasının üzerinde bir de boynuz olduğu zaman.
Hayvancılık heves işidir. Özel yani, yoksa bu hayvanı burada yani kim tutabilir ki insanı? Şurada in, dağın başındasın, insan yok. Kimse yok. Yani kim seni tutabilir değil mi burada? Ama işte heves. Yoksa karın tokluğu dersin, gidersin bir işte çalışırsın. Asgari ücretli olsun, başka bir şekilde olsun. Bakın bir mesleğim var benim. Hani okulumu bitireceğim Allah'ın izniyle. Hani gitsem bir işimi bulurum. Üniversite mezunuyum. Me- bir ay sonra olacağız Allah'ın izniyle. Büyük bir ihtimal bitiririm yani. Dördüncü sınıfın son dönemindeyim. Şu döneme kadar geçtiysem bitiririm. Ama hiçbir şekilde hayalimde şehir yok. Köy. Köyden kasıt da hani bu kadar ilkel koşullarda belki yapmayabiliriz. Biraz modernleşebiliriz ama muhakkak hayvan, koyun olacak hayalinde. Ya melaike-i kiram derler bizim burada. Melaike derler buna. Cennetten çıkma koyun. Koyunla olmaz oyun. <laughs> Buğdayla koyun, gerisi oyun. Daha neler sayayım. <laughs> Hemen kız. Uy senin ağzını yiyeyim ben. <laughs> Hepsini alıştırdım. Bir tane deli toklumuz kaldı. Bir tane de deli bir koyunumuz kaldı. Hiç insanın yanına gelmiyor. Sıra onlara da gelir herhalde. Karanlık kavuşacak şimdi. Bilmiyorum bu videoyu nasıl yükleyeceğiz. İki günde anca yüklenir herhalde. <laughs> Size tarçını da gösterseydik aslında tarçın. Tarçınımız kıymetli tarçınımız. Bakın bu kuyruğu şimdi kızacaksınız. Hani o kadar ıslah ediyordum da niye uzun kuyruk var? Bu toklunun kuyruğu şuradan koptu bakın. Şuradan koptu. Sarkık o. O normal bir kuyruk değil. O sarktı. Tarçın. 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 Tarçın daha ismini öğrenmedi. Ama gelecek. Geliyor. Oy oy abisi. Abisi büllügünü yesin abisi. Uy. <laughs> Atla bakayım. Atla atla. Oy oy oy. Tarçın ismini bir izleyicimiz, takipçimiz koydu buna. Tarçın kıymetli. Bakın. Bakın arkadan bana vuruyor. Siz göremiyorsunuz, ben çekemiyorum. Şu bak kütür kütür vuruyor. <laughs> Oy. Abiye vurulur mu itin sıpası? Bak bak nasıl itiyor bak. Bak. <laughs> Dur Bicir. Uş ayağımı ağrıttın bak şimdi bak bak. Bak videoyu kapatırım bak. <laughs> Videoyu kapatınca bir tane de ben sana vururum bak. Ayağını de. <laughs> Bicir. Oy abisi kıyar mı ona? Abisi onu zorla alıştırdı. Abisi ona vurur mu abisi? Uy. <laughs> Ulan git ulan büyüyeceksin büyüyeceksin hep böyle küçük kalmayacaksın. Büyürsen bizi öldürürsün sen. <laughs> Vallahi yarın büyüyecek bu. Bu böyle hareketleri küçükken öğrendi. Büyüyünce bize neler yapar? Keser bizi vallahi. Vurdu mu ciğerimizi sökersin. Ulan terbiyesiz.
Vallahi vurur bizi yere yıkar bu. Allah'tan evde çok fazla küçük çocuk yok. Amcamın oğlu vardı Alperen. O da gelemedi, izin alamadılar. Yoksa bu <laughs> çocukları döver. <laughs> Gücü de yeter Bücür'ün. Uy bizim evin küçük çocuğu abileri bu küçük çocuğu. Uy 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 uy. Bu ne kadar güzel abisi. Bir de ısırırım seni de şimdi bağırır. <laughs> Oğlan, oğlan kulağı ısırılır, meşhurdur. Isırdı mı bağırır ama ben bunu ısırmıyorum, benden korkarsa alışmaz diye. Uy uy küpeleri var küpeleri. Mahmuzcuk. Uş canın da ne kadar sıcakmış. Ben üşümüşüm lan Bücür. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar muhabbet yeter. Çünkü karanlık oldu. Herhalde daha bir şey görünmez. Uş lan düşüreceksin beni dur. Tam dizimin şey yerine vuruyor, ayağım birdenbire katlanıyor. Bak. Bak Bücür. Ne uğraştın? Ne uğraştın benimle? Ne uğraştın benimle? <laughs> Vurma vurma. Vurma lan. <laughs> Uş. Boynuzu var, ağrıtıyor artık. Neyse hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Eğer video yükleyemezsem şimdiden bayramınız mübarek olsun. Koyunlarımızın hepinize selamı var. He mi Kolo? Selamın var mı? <laughs>